Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi Haziran iki bin yirmi beş Cuma ve Redcar'dayız bugün. Redcar'da tam altı koşulu program var. Hemen değerlendirmelerimize geçiyoruz. Redcar'da o orijinal arkadaşlar hipodrom biliyorsunuz biz hep orijinal hipodromları koyuyoruz. Red Course, Race Course, hipodrom demek. İki taraflı olması ilginç yalnız burada. Evet, e, birinci koşu on altı on beşte birinci altı, birinci ayak diyelim artık ona. Buradaki ikramiyeler de çok düşük, sürprize çok açık arkadaşlar bu yarışlar. dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. bir numaralı Corporation Elizabeth Gale. iki numaralı Monsieur Fantasy John Mason. Yani bu at bir kazanıyor, bir e, duruyor, bir kazanıyor, bir duruyor. dört numaralı Trace Floors Paul Moran. Bence bu kazanma ihtimali çok yüksek bu atın, söyleyeyim size. yedi numaralı Front Gunner David Nolan ve sekiz numaralı Rain Cap Mark Wynn. bir, iki, dört, yedi, sekiz. Evet, ikinci koşu on altı ellide handikap üç yaş İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada bir numaralı Safkan çok ön planda. We have got this. Bizim buyumuz var. iki numaralı Tiempo Alegre Sam James. Çok orijinal bir safkan. Ve beş numaralı I Can Boogie Twilight Zone yavrusu Rowan Scott biniyor. Buradaki bombayı yedi numara yapar. Dikkat, bu yedi numara Mission in Malton var. Duran Phantom'ın biniyor. Duran Duran. Duran Phantom'ın. Duran Duran'ı kırkın üzerindekiler arkadaşlar bilir. Onun altı biraz zor bilir. Üçüncü koşu on yedi yirmi üç. Handikap üç yukarı İngilizler bin altı yüz metre çıkacaklar. altı numara Merhaba Gayyat. <laughs> Jason Adlı Banko. Evet. Üçüncü ayak. Merhaba Gayyat. Gayyat yavrusu. Jason Hart biniyor. Banko. Ve dördüncü koşu on sekizde dördüncü ayak. Yani şartlı üç ve yukarı aşağı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. altı ve sekiz bu da ön planda. altı numara Clermont Ferrand Paul Mulrennan'la bu altmış iki kilo bu arada, onu da söyleyeyim. Ve sekiz numaralı Me and Bobby McGee Archie Young.
on numaralı Venezuelan Callum Rodriguez. beş numaralı Stay in the Game Jason Hart ve bir numaralı Action Packed Lewis Chalkley. altı, sekiz, on, beş ve bir numaralı safkanlar diyoruz. beşinci ayağa geldik. beşinci ayak on sekiz kırkta başlıyor. Handikap üç yaş İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Şimdi burada biz bir şekilde maiden atlara çok dikkat etmek lazım. Ona ilk zaten altı Mutavayet. Bu altı numara Maiden'da olsa orijin çok iyi. Bir de sahipleri Shotwell arkadaşlar yani. Yani buradaki bütün atların geliri var ama biz altı ile başlayacağız. iki numaralı Yapher Alan Farragher See the Stars yavrusu muhteşem bir orijin ve Criminal Shore burada. David Nolan. Son olarak sekiz numaralı Paratrooper Sam James Frankel yavrusu burada. Dikkat etmek lazım. Evet, altı ön planda iki bir sekiz. Son olarak altıncı koşu Maiden Handicap koşusu. üç yukarı İngilizler ve bin metreye çıkacaklar. iki numara Big Apple Jack Joanna Mason'la, o da çok şanslı. beş numaralı Keep the Gold Jason Hart ve altı numaralı Beer Alex Jerry. iki, beş ve altı. Burası iki, beş ve altı arkadaşlar olarak geçeceğiz. Evet, bugün aynı zamanda neler var? Fairview var arkadaşlar. Fairview yayında şu anda Redcar'la beraber Bursa'da yayında. İstanbul, Laurel Park ve Belmont için Premium Star üyelik gerekecek. Evet. Redcar'la ilgili videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Tüm takipçilerimize güzel bir gün diliyorum. Şans hepimizin yanında olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.